Kızlara yer göster. Yapın şurada kampınızda. Kızlar dalga geçin adamla. Dalga geçin bakalım.
Ha şapkaya bak.
Dona bak.
Ay götüm. Bu mu? Buna buna bununla mı lan? Ne arıyorsunuz benim evimde? İnsan sormadan birisinin evine girer mi yani? Ayıp bir şey ya. Siz hiç gör...
Daha tedirgin ol.
Ay insan... Ha ben mi?
Sen çok tedirginsin.
Niye ben aslan gibi adamım ya?
Arkadaşım çok tedirginsin ve şey sanki tuvalete gitmen gerekiyormuş gibi hareketler yap.
Arkadaşım. Evet. Aa.
Evet işte böyle. Heh.
Ne, ne işiniz var evimde ya?
Arkaya işeyebilirsin. Biz kamp yapmaya geldik.
Ne diyor?
Hadi kampa hadi. Hadi kampa oraya. Sizin benim evimde ne işiniz var?
Arkadaşım.
Kapı açıktı.
Ha, kapı açıp ben cereyan yapsın diye yaptım. Yabancılar girsin diye değil. Yani bir kayıp mı oldunuz? Ne oldunuz? Bir şey mi arıyorsunuz?
Sıkışıksın.
Ha? Sen biraz sıkışıksın.
Sıkışıksın.
Hayırdır?
Hayır sen sıkışıksın.
Ha sen sıkışıksın.
Sen sıkışıksın.
Ne? Ha sen sıkışıksın.
Geri zekalı sıkışıksın.
Hocam sıkıştınız mı?
Hayır.
Ha?
Şapkalı mal.
Ben tamam.
Evet.
Tamam. Ee, ama ayıp bir şey yani. İnsan uyurken evine girilir mi canım? En azından bir cam tıklatılır yani.
Tuvalet galiba.
Efendim?
Şurası tuvalet galiba.
Acele etme. Kimse duymasın aramızda. Ayıp böyle şeyler söyleme. Şurası mı dedin? Çok ayıp bir şey. Kız bağırsana sesini duyalım.
Şurası tuvalet. Git yap.
Kestik. Nida sen adamın evinde adama tuvaleti mi gösteriyorsun?
Ama çok tuvalete gelmiş.
Nereden anladın?
Belli.
Onun hareketleri öyle.
Beni tanıyor mu?
Hayır. İlk kez görüyor.
He.
Evet arkadaşım sıkışıksın.
Ee, çok rica ederim evimi terk eder misiniz?
Biz burada kamp yapacağız.
Bir de burada evde kamp yapamazsınız. Evde kamp saçma bir şey. Dışarıda kamp yapılır. Evde kalın.
Burası ev mi?
Efendim?
Ev mi burası?
Yok internet kafe. Yani ben kendi jenerasyonundan birini alayım sahneye ya. Anlaşamıyoruz. Ben I C Q çocuğuyum.
Arkadaşım. Arkadaşım yapma lütfen. Bunları al yan tarafa.
Bu, bu tarafa mı?
Evet. Gelin.
Kamp yapacaksanız buraya hanımefendi lütfen rica ediyorum. Burası benim evim ya. Lütfen. <clears throat> Tamam burası. Adam başı otuz beş.
<laughs> Ne yapıyorsun arkadaşım?
Burası benim şey ya park, kamp alanım.
Saçmalama. Hayır. Kızlar orada kamp yapacaklar.
Evet.
Kızlar sen onları kızları bırak tam dönerken Nida sen şeyi anlatıyorsun Begüm sen sevgilini anlatıyorsun diyorsun ki beni terk etti kahrolası diye ağlamaya başlıyorsun. Kız ağlamaya başlayınca sen geri dönüyorsun arkadaşım.
Al.
Tamam evet üç, iki, bir buyurun.
Ha.
Beni terk etti, inanamıyorum.
Nasıl olur böyle bir şey?
Bence çok haklı bir hareket yapmış çocuk. Ben olsam başlamam bile.
Begüm bak çocuk yanındayken beni terk etti diyeceksin. Arkasını dönüp üçüncü adımını attığında senden bir hönkürme duyacağız.
Ha.
Öyle yüksek bir hönkür ki çocuk duysun da ve geri dönsün.
Evet, du duyma, duyma.
Evet.
Evet, evet. Çok.
üç, iki, bir.
Evet.
Söyle.
Beni terk etti, inanabiliyor musunuz?
Bu senin hönküren alem.
Ya uzatma.
Kız bağırsana kız, bağır biraz. Seni terk etti mi biri hiç? Heh işte ondan. Bir terk etsin bak osurtursun burayı. Bir, hadi Allah göstermesin de bağır bağır. Hadi bir. Gençlik sesinizi duyalım yoksa bok yoluna gidiyoruz söyleyeyim. Haydi hazır.
<laughs> Beni terk etti.
Ya boş ver.
Nasıl olur böyle bir şey?
Sen daha iyilerine layıksın.
Sen daha iyilerine layık.
Hayır bir tanem evleneceğiz, söz veriyorum.
Hayır!
E ne o zaman niye dinliyorum ben kızın konuşmasını?
Arkadaşım yapma ya. Lütfen ya.
Ne yapacağım ben onu duyunca?
Geleceksin kızın yanına, kızdan konuşmaya başlayacaksın. Evet kızlar siz de onu o terk etmiş ya. E, Nida sen çocuğa hakaret et, tamam mı? O seni zaten hak etmiyordu. Begüm şey Ayşenur sen de e, arayı düzeltmeye çalış, tamam?
Tamam.
üç, iki, bir başla.
Beni terk etti inanamıyorum.
Kestik, geç kaldın.
Aa, niye bağırıyorsunuz ki?
Arkadaşım gel şuraya.